Of, şu anda cennete giriş yaptık. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selam. <laughs> Bugün size cennetten sesleniyorum. Şuradan gelen bir su kaynağı var. Aman tanrım. Şöyle etrafı göstereyim.
Bastığın şeylere dikkat edeceğim.
Başka insanlar da gelmişler. Şimdi nasıl, nereden gideceğiz onu söyle. Ağacın üstünden mi?
Bakalım. Bundan geçeceğim mi? Diğer taraftan mı devam?
Geçerim. Sen benim Amazon kadını olduğumu unuttun herhalde. Geçer miyim sizce? <laughs> Bence geçerim. Ya çok güzel. Kaç fotoğraf çekiminden sonra yolumuza devam ediyoruz şu an. Of, harika bir yer.
Mükemmel.
Kayalara çıkmak, üstünde yürümek bayağı yorucu. Şurada bir kurbağa var. Taşlar o kadar ısınmış ki şu an pişiyorum. Wow, gerçekten ruhumda tam bir Amazon kadını varmış. Şu tırmandığım yerleri görseydiniz. Şu an Oğuzhan oradan geçmeye çalışıyor. Orada da bakın kamp gibi kurdular. Dikkatli ol. Gerçekten çok tehlikeli. Ama şu kayanın bile güzelliği ve dokusunu hissetmek o kadar güzel ki. <laughs> İşte geldi. Baksanıza manzarama. Kim burada olmak istemez ki? Şimdi burada biraz Zur'un sesini dinleyip dinleneceğiz. Sonra daha fazla tırmanabileceğimiz bir yer var mı bilmiyorum. Bayağı kayalar tehlikeli. Tırmanması zor yani. <laughs> Oğuzhan da resimlerimi yakalamaya çalışıyor. <laughs> Keşke herkes gelip de buraları görebilse ya. Şu an burada olmak isteyen yüzlerce insan vardır. Buranın bir adı var mı?
Karadere.
Karadelik.
Karadere.
Karadere. Bence burası dere ismini hak etmiyor yani. Burası bildiğin Kara Şelale falan olsaymış. Yalnız şey ya, bak şu kayalar var ya Oğuzhan, efsane. Sabunlu gibi, çok güzel. Şuraya da çıkayım mı?
Sen bilirsin.
Yapabilir miyim?
Bir şey yok oraya çıkmakta ya. Oralara dikkat edeceğim. Sağ taşa gir.
Baksana bak, oraya kanatlarını bırakmış.
Hmm.
Mavi mavi. Şu örümcek ağını çeker misin? <laughs> Yani beni hayattan soğutabilecek tek şey. Aa, işte bunun kanadını aldım. Ya kanat yenilemiş ya düşmüş. Bana enteresan ve şey geliyor örümcek ağları. <laughs> İçilir mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ama bayağı soğuk ve güzel. Yüzülür en azından, onu biliyoruz. Şuraya mı çıkalım? Nereye çıkalım, oturalım? Burada mı?
Burada dururuz ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Üşüdüm biliyor musun? Bak elime.
Ben terledim ya.
Ben de ondan önce öyleydim ama suyu elledikten sonra üşüdüm yani şu an. Üstüme de sıçradı çünkü. Hadi oturalım. Sesleri duyabiliyor musunuz? Bu ses bile yeter. Bence şu taşın üstünden beni daha rahat çekebilir.
Geliyorum.
Burada da poşete tutunmuşum. Heh, oraya çıktım.
Hadi.
Bayağı küçükmüş.
Sağdan. Ya da buradan da gidiyor galiba ya. Gel gel buradan buradan. Merhaba.
Buyurun. Buyurun bir şeyler yiyin.
Teşekkürler, çok sağ olun, afiyet olsun. Mükemmel. <laughs>
Bunu hicran için aldım. Makrome örecekti ya.
Ustam afiyet olsun. Evet. İyi günler.
Hicran kanki senin için. Yılan mı o ne ya?
Arı musallat oldu ya.
Ha?
Arı arı.
Öyle mi?
Hadi.
Ne diyor?
Lan git. Sokacak bu beni.
Ay şurada çok güzel bir kelebek var. Lütfen onu videoya al. Kanatlarını görüyor musun? Ay. Şimdi de bana geldi.
Evet arkanda. Dön bir sopayla.
Aa! Kelebek de bizi takip ediyor. Şey şarkısı vardı. Arı bende bal yok, çiçeklerde pek yok. Onu söyleyince gidermiş.
Aha.
Oo, bunlar ne? Gelir misin? Bunlar kurbağa yavrusu mu yoksa sinek mi bu? Ne bu?
Hangisi?
Bak.
Sinek sinek.
Neyse öyle de. Başka böyle güzel şey görmedim ya. Şöyle dal.
<clears throat> Soldan.
Ha, şuradan değil. Yok değil mi başka böyle dal?
Evet, bugünkü doğa gezimiz de bitti. Belki biraz yolda da çekerim. Aa,
Güle güle.
tamam. Şimdilik buradan görüşürüz. Hoşçakalın. Şimdi videonun kapanışını yapmıştım ben ama <laughs> şurada durmaya karar verdik. Bir de buradan seyir noktasından size şöyle bir Marmaris manzarası.
Efendim anne. Tamam.
Size kapanışı buradan yapmaya karar verdim. Şimdi Marmaris Seyir Tepesi'nden kapanışımızı yapıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de dilerim bir gün yolunuz buraya düşer. Bu güzel cenneti siz de görebilirsiniz. Hoşça kalın.